Ülkemiz büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kalmıştır. Yaşanan bu felaketin ilk anından itibaren teknolojik insansız hava araçlarımızla sahaya intikal edilmiştir. Yağış havzalarının üzerinde, barajlar üzerinde ve isale hatları üzerinde depremden etkilenen bölgelerin durum ve hasar tespit çalışmalarında kullanılmak üzere fotogrametrik harita üretimi amaçlı üç boyutlu modeller ve yüksek çözünürlüklü ortofotolar üretilmiştir. Deprem bölgesinde kullanma amaçlarımız yağış havzasında meydana gelen değişimler, depremin zarar verdiği, depremden etkilenen bölgelerde kullanıyoruz. Fay hatlarının geçtiği bölgelerde isale hattına zarar vermiş mi onların tespitinde kullanıyoruz. yüz kilometre uçuyoruz, ofise geliyoruz, proseslerini yapıyoruz. Farklı disiplinlerden arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Nerede ne var araziyi hakim bir şekilde görebiliyoruz. Baraj gövdelerinde, kretlerinde herhangi bir değişim olmuş mu, deformasyon olmuş mu? Onu yüksek çözünürlüklü ortofoto ile e, tespitini yapabiliyoruz. Bu üretilen veriler farklı disiplinden arkadaşlarla paylaşılarak gerekli tedbirler alınmıştır.